Bozma öyle. Palamın hepsi senin.
Merhaba, kanalıma odası iyi.
Palamuttan hiç almayan.
Bugün babamla üzümü topluyor, ne yapıyor.
Hep senin o.
Hadi bakalım ne oluyor, gidelim.
Palamut sert olur. Palamut kırılmaz.
Baba üzümü güzel mi?
Güzel güzel. Bak.
Tam bökmezlik.
Bunun eski adı Tefek, yeni adı Salkım. Salkım Mahallesi'nden.
Hiç güzel güzel şey edipti. Ne bak güzel. Telefon daha güzel işte.
Bir de müzik söylemeye geldik.
Üzüm iki gözümde. Türkü.
İçinde mi dışında mı? Pekmez bunun dışında mı?
Bir de
Arkası yarın.
Arkası yarın.
Bestilemedi.
yapamadı.
Üzüm kestim kestem deme. Kaynatsırım bekmez oldu deme. İçinde mi dışında mı? Bekmez bunun neresinde?
Havalarda bayağı varmış galiba orada valla. Bütün köklenmişler.
Bu binde üzümler çok güzelmiş.
Çöp attım, çöp durmalı zaten gitmiş.
Bunlar güzel. Bunları dolap koyalım bari şeye, derin dondurucu.
Yavaş ko.
Yavaş koyun. Usul usul koyun.
Çekip attılar ki. Ben bakayım bir dolu.
Asmadan üzüm aldım, sapını uzun sandım. Denizli'nin içinde Esma kıza ben yandım.
Esma güzel ya. Eller. Kızı kaçıyor eller güzel söyleyeyim de.
Devamını unutuveriyoruz. Akılını gelmiyor öyle.
Doldu mu?
Doldu.
Ya ablam alıyor.
Alıyor, al bakıra.
Ben gidelim bakayım. Geleceğim gelmeyeceğim. Bir bakırdan çiğnesem alıp gelsem onu. Hasan bayağı doladı. O sen numara gelmiş ya oğlan. Sen bak Uğur doğru içi. Yangın örmüş çıkar kendi üzümler. Güneş gördüğünden kuşlar yiyiptirler. Kır çekecek mi getiriyor?
Çeki çeke götürüyorum teyze. Selemizin üstünü döküyoruz. Üzümlerimiz çuvala giriyor. Pekmez olacak.
Ulan ne zaman ezber tamam bunu bu?
Hocam bir daha.
Bir daha.
Dur biraz getireyim.
Damla. Bakayım getir bakayım. Ben gideyim de öyle.
Murat dayı bu pekmez mi olacak?
Çok güzel.
Bitmez.
Bizden dokunma diyor.
Pekmez, al yanaktan kül etme.
Bir yılda ettim bökmez bir daha yapmayacağım.
Fatma bu dediği gibi şey etmesin, soğutmasın bir canlı katı.
Ne soğutmam gari.
Böyle kaynayacak.
Toprağını kattık.
Bir yandan çiğneniyor be.
Bir yandan çırpıyoruz.
Çiğneniyor. Alçağımızı da açıkmış maşallah. Üzüm baksana.
Böyle kaynayacak.
Pekmezimizin ocağını yakıyoruz.
Yenge oraya al sen ya, benim kıyıda yiyorsun ya.
Pekmez ateşi yanıyor.
Ha. Pekmezimizi kaynatıyoruz. Buradan süzer kadar. Buradan süzüyoruz. İkinci kazanımız.
İkinci kazanımızın altını yakıyoruz. Birinci yaktık. Şimdi de ikinci yakıyoruz.
Pekmezimiz oluyor 20 1 2 3'te. Tamam mı? Pekmezimiz oluyor. İndireceğiz şimdi 5 dakikaya kadar. Kıvamını geldi pekmezimiz.
Birinci tavamız kaynadı.
Birinci tavamız kaynadı. Yemeğe hazırdır.
Evet, yine oluyor.
Oldu pekmezlerimiz, şu anda indiriyoruz. Bismillah. Ben bunu indireyim bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Pekmezimiz oldu hazır.
Yemeğe hazır.